Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden kamera arkası görüntüler geldi. İşte bu görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. İşte Kaya'nı görüyorsunuz. Dizimizin yeni karakteri Suna ile evlendi arkadaşlar. İşte kamera arkası Yalı'dan bugüne özel çekimlerinin kamera arkası sıcak paylaşımlarını Dizi Haberler kanalı olarak sizler için sunmaktayız. Yarın bölümümüzün fragmanı gelecek arkadaşlar. Sıcak sıcağına sizlere aktaracağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz var arkadaşlar. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.